Uğraşmayın mı Tolga Çevik'le? Uğraşalım biraz ya.
Bugün senin günün be.
Benim günüm ya. Adamı çağırdık çağırdık gelmedi kaç senedir. Niye gelmedin benim programa?
Oyunculuk oyunculuk kursundaydım New York'ta.
Öyle mi?
Evet, cello çalarken yakaladılar. Gel oyuncu ol dediler. Samanyolu'ndan. Her şeyi birbirine karıştırmış, yazık.
Ee, peki. <laughs>
Aklında tuttuğu her şeyi.
Hocam ee, o, evet.
Süper denk düştü bize Zeynep gerçekten. Yani hani Türk Türk televizyonunda ve sinemasında olmayan bir olay vardır ya genelde. Çok azdır o. Hem güzel, hem yetenekli, hem insan, hem hanımefendi, hem kulis adabı olan falan. Gerçekten hani full paket dediğimiz her şey bir arada geldi yani.
<laughs> Evet, büyük şans.
Bir de Tolga çok detaydır bu konularda.
Çok da.
Yani hakikaten yıllar önceden beri çalıştığımız için aynı setlerde, tiyatrolarda çok acayip detaydır ve çok titizdir.
Ama Tolga'nın zaten şöyle bir durumu var.
Çok titizdir.
Herhalde sabah saat sekizde dokuzda set varsa bir saat önceden
Tabii.
Evet, aynen.
senin gidiyor olman durumu.
Tabii tabii.
Ve biraz geç gelen olursa da bir ince bir ayar çekme durumun var herhalde.
Tabii öyle bir... Yo, estağfurullah da yazıyorum bir kenara yani.
Evet.
Doktor da çözemiyor bu durumu. Benim biraz...
Ee, evde ufaklıklar ne yapıyor hocam?
Yatıyorlardır herhalde. Geç oldu abi şimdi.
İzlemiyorlar mı da bize?
Ha, izliyor olabilirler, evet. Olabilirler ya, bilmiyorum. Saat kaç?
İsimleri, isimleri neler?
Tanla Tuna.
Tantuna.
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 <laughs> Öyle yapınca reklama giriyor.
Tantuna.
<laughs> Tantuna.
Mersin. Mersin'in müthiş tantunası.
Evet ya.
Şimdi iki tane velet var Tolga'da. Ee, bana anlattı, ben inanmamıştım. Cidden çok acayip. Tabii yani biraz dayı Cem Yılmaz, e, baba e, Tolga Çevik, anne de bambaşka zaten bir kadın. Senin senin işlerine de...
Maliye Bakanı da şey falan.
Ne?
Maliye Bakanı da şey diye böyle değişik yerlerden almışlar huylarını. Kendime yaptım bunu.
Tutmadı gördüğün gibi tutmadı. Evet, kendine şey yap.
Ben böyle kendime yapıyorum.
Bu iki e, bu iki ufaklık şu anda bizi izliyorsa bilmiyorum ama evde bir tiyatro çevirmişler.
Kendime yaptım, kaldı böyle. Aa! <laughs>
E, tiyatro değil de karşılıklı oturmuşlar, röportaj yapmışlar. Büyük olan Tuna.
Tan, Tan.
Tan.
Büyük olan Tan.
Büyük olan Tan abi, Tuna kız.
Tuna kız. Kız e, Tuna abisine sorular soruyor. Röportaj yapılıyor. E, abi de buna cevaplar veriyor. Çok güzel giden bir röportaj bir anda e, çok feci biçimde <laughs> bir arbedeyle son buluyor ki e, bir izleyelim çünkü çok feci iki tane velet yani cidden. Evet, hazır mı izleyelim?
Bak.
Evet, ressamlıkta ne yapıyorsunuz? Ne işler yapıyorsunuz? Ne hangi resimleri yapıyorsunuz? İsterseniz getireyim, göstereyim. Tamam efendim. Tamam. Şimdi ben size anlatacağım. Baba söyler misiniz? Bu dünyadaki en sadık kişi, en dürüst kişi, en sus, en Ressamcısısınız. Haberlerdeki çok iyisiniz. Ya vallahi iyi. Vallahi çok iyi. Ya bir susar mısın? Ben şu gazeteyi ben çektim. Ben. Ben yazarım. Ben her şeyi yazıyorum. Habertürk'ü yazıyorum. Sponsor yazıyorum.
Allah canıma değsin.
Kinki yazıyorum. İngilizce yazıyorum. Japon yazıyorum. İspanyol yazıyorum. Her şey.
Abi şimdi sen demişsin benim bir tane kızım var. Elif, o da ressam.
Tuna sen bana karışma.
O da ressam.
Tuna bana karışma.
Dedi de.
Aa! Kalbi vurur mu? Ayı!
Ya şunun finalini bir daha göster. Ne diyor abi burada ya?
İşte şunu bir kere daha ispatladık ki özel okul eğitimi şart. Yani çocuğu yetiştirmek için bu elzem bir şey beyaz.
Kalbe vurulur mu? Ayı diyor. <laughs> Kalbine vuruyor.
Sonuna kadar, sonuna kadar korudu kendini ama yazık orada artık.
Ya e, baba hangisi baskın bunlardan?
Görmedin herhalde.
Evet.
<laughs> Yok, öbürü çok.
Ya e, bir daha bir izleyelim şu sonunu, sadece sonunu bir daha izleyelim.
Çok acıklı.
Vallahi bir ara ayarlayın.
Oh de.